Akıl sağlığını korumak için asla yapmaman gereken 5 şey. 1. Kendini başkalarıyla kıyaslamak. Bu davranış insana kendini yetersiz ve değersiz hissettiren toksik yani zehirli bir davranıştır. 2. Başkalarının senin hakkındaki yargılarını önemsemek. Biz sadece kendi düşüncelerimiz üzerinde kontrol sahibiyiz. Başkalarının düşüncelerini kontrol edemeyiz. Biz her şeyi doğru da yapsak, mükemmel de olsak yine de başkaları bizim hakkımızda kötü yargı ve yorumlarda bulunacaktır. 3. Düşündüğün her şeye inanmak. Aklımıza gün içinde binlerce düşünce gelir. Bunların bazıları doğru olabildiği gibi birçoğu da yanlış, haksız ve gerçek dışıdır. O yüzden siz siz olun, aklınıza gelen her olumsuz düşünceye inanmayın. 4. Uykusuz kalmak. Bedenimizin nasıl yemeğe ihtiyacı varsa ruhumuzun da uyumaya ihtiyacı var. Uyku zihindeki problemlerin çözüldüğü, artık ve çöplerin atıldığı, beynin dinlendiği bir süreçtir. Eğer uykusuz kalırsak bu faydalı yararlardan mahrum kalmış oluruz. Ve bu yüzden aklımızda negativitenin ve stresin artmasına sebep oluruz. 5. Zevk veren faaliyetleri aşırı yapmak. İster yemek yemek, alışveriş yapmak, oyun oynamak, sosyal medyada dolaşmak olsun, ister alkol ve madde kullanımı olsun. Tüm bu faaliyetler kısa süreli bir haz verdiği gibi sonrasında da zihinsel acıya yol açacaktır. Bu aktiviteler sonrasında kişide bağımlılık, anhedoni, stres, kaygı, mutsuzluk, olumsuz duygularla başa çıkamama, dikkat ve motivasyon kaybı gibi problemler açığa çıkacaktır. Ve neticesinde yaşam kalitesi ciddi ölçüde düşecektir. Ben Psikolog Halil Ekrem Kalfa. Kaydet, paylaş ve uygula.